Herkese merhaba. Bu videoda doğum haritası nedir? Bundan bahsedeceğim. Doğum haritama nasıl ulaşırım? Astrolojide doğum haritası dendiğinde ne anlamalıyım? Bununla ilgili kısa bilgiler verdiğim videonun sonunda da astro.com sitesini ben önereceğim. Oradan nasıl doğum haritasına ulaşabilirsiniz? Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Doğum haritasını şöyle astrolojide aslında oluşturuyoruz. Biz dünyadan gökyüzüne baktığımızda güneşin bir yılda bir yörünge izlediğini görüyoruz. Dünya bakış açısıyla baktığımızda. Bu izlediği yörüngeye biz ekliptik diyoruz. Burada görebilirsiniz. Yani izlediği yolun etrafında, çevresinde takım yıldızlar var. Bu 12 takım yıldız 12 burç şeklinde ve 30'ar dereceyle bir zodyak çemberi oluşturuyor. Astrolojinin o doğum haritasındaki çember bu şekilde oluşuyor. Doğum haritasında burada yine görebileceksiniz. Bu çemberin içinde 10 tane fonksiyonumuz var. Bunların 8 tanesi gezegen, Güneş ve Ay dahil olmak üzere toplam 10 tane. Bunlar haritada sizin doğduğunuz anda, yani gökyüzüne baktığınız ve doğum haritası çıkardığınız anda nerede konumlanmışlarsa, arkalarında hangi takım yıldız varsa aslında haritada siz bunları görüyorsunuz doğum haritasında. İşte güneşim Başak ya da güneşim Aslan, yükselenim Akrep gibi nerede konumlandığı aslında fotoğraflanmış oluyor ya da çizilmiş oluyor. Burada aslında doğum haritasını oluşturan ikinci bir hareket var. Bu da dünyanın kendi etrafında dönme hareketiyle meydana gelen doğum haritasındaki ikinci hareket. Bunda da yükselen noktası burada görebilirsiniz. Yükselenden itibaren toplam 12 tane yaşam alanını oluşturuyor. Yani siz, kimliğiniz, fizik görünüşünüz, paranız, eşiniz, çocuğunuz, hayatınızdaki tüm alanları kapsayacak bir 12 bölüm. Böyle düşünebilirsiniz astrolojideki evleri. Yani bir doğum haritası dediğimizde aslında bizim belki gözümüzün önüne gelen ve ana hatlarıyla bilmemiz gereken unsurlar bunlar. Peki burada burçlar bize neyi ifade ediyor? Burçlar, yani bunlarla ilgili sanıyorum çoğumuzun bilgisi vardır ki hayatımızda psikolojik süreçleri, yani bir arketipi temsil ediyor. Yani siz tamamen tek bir burçtan şekillenemiyorsunuz. Bu doğum haritasındaki detaylarda da görebileceğiniz gibi aslında sizin hayatınızda 12 burcun bir yansıması bir şekilde var. Gezegenlerin haritanızdaki dağılmasına bağlı olarak doğduğunuz anda nerede konumlandığına bağlı olarak siz bu burç enerjilerinin ne kadarını hayatınızın hangi alanında taşıyorsunuz, bunu doğum haritasından görebiliyoruz. Evler de burada bize yaşam alanlarını ifade ediyor. Burada aslında gezegenlerden böyle birer cümleyle bahsedebilirim. Daha anlaşılır olabilmesi için. Güneş burcumuz hepimizin bildiği burcumuz diye tarif ettiğimiz aslında benliğimiz, isteklerimiz ve egomuzu temsil ediyor. Ay bizim bilinçaltımızı gösteriyor. Bir önceki videoda Ay'dan bahsetmiştim.
Orada biraz daha detaylı görebilirsiniz. Bilinçaltımız, duygularımız, duygusal ihtiyaçlarımız ve otomatik refleks davranışlarımızı temsil ediyor. Merkür bizim zihnimiz, düşüncelerimiz, öğrenme şeklimiz, bunları gösteriyor. İletişim kurma şeklimiz. Venüs sevgi alışverişini gösteriyor. Yani insanlarla nasıl ilişki kuruyoruz, sevgimizi nasıl gösteriyoruz, neleri seviyoruz ve kendi değerimiz. Mars nasıl mücadele ediyoruz, kendimizi nasıl savunuyoruz? Aslında kendimizi ortaya koyma şeklimiz bunu gösterir. Mars'a kadar olan bu gezegenler kişisel gezegenlerdir ve bizim kimliğimiz ve kişiliğimizle aslında daha ilişkili alanları bize ifade eder. Daha bu özelliklerimizi gösterir. Bundan sonra da Jüpiter ve Satürn gezegenleri gelir. Bunlar da daha sosyal gezegenlerdir ve bizim sosyal kimliğimizin oluşmasında aslında yorumlanırlar. Şimdi burada Jüpiter bizim anlam duygumuz ve kendi ruhumuzu nasıl geliştirdiğimizi gösteriyor. Nerede büyüyoruz, genişliyoruz ve nasıl. Satürn sorumluluklarımızı gösteriyor. Öz disiplinimizi ifade ediyor ve yapılandırma gücümüzü gösteriyor. Bundan sonra gelen 3 gezegen Uranüs, Neptün ve Plüton kolektif gezegenler olarak geçer. Haritanızda nasıl bir kişisel gezegenle temas ettiği ya da özel bir noktayla temas ettiğine göre de aslında yorumlanır. Burada Uranüs özgürlüğümüz, özgün olma halimizi, bağımsızlığımızı, Neptün ideallerimiz, hayallerimiz ve burada aslında tekillik ve birlik duygusunu ifade eder haritamızda. Ve Plüto da bizim dönüştürme gücümüzdür. Yani her bir gezegen doğum haritasında hangi evde, hangi burçta biz bunların tüm detayıyla ve aralarındaki ilişkiyle anlamlı bir şekilde o kişiyle ilgili bilgilere ulaşabiliyoruz. Şimdi bunlar dışında doğum haritamızdaki diğer önemli bir noktada yükselen noktamız. Dünyayla nasıl bağlantı kurduğumuzu bize ifade ediyor yükselen. Yani bu dünyaya açılan kapımız, bu dünyaya açılan penceremiz, dışarıdan bakıldığında bizim nasıl bir kimlikte göründüğümüz, yani kabuğumuz gibi biraz öyle düşünebiliriz. Ve fiziksel görüntümüzü ifade eder. İnsanların sizi bu anlamda nasıl ilk tanıdığını ve algıladığını aslında işaret eder. Bu anlamda da yükselen noktası da kişisel anlamda belki en özel noktalarımızdan biridir. Biz eğer doğum haritamızı biliyorsak ve elimizde varsa, bununla ilgili temel göstergelerin de ne olduğu ile ilgili bir bilgimiz varsa aslında astrolojiden daha fazla faydalanabiliriz. Çünkü tüm astrolojik yorumlar, tüm astrolojiye dair öngörüler ve bilgiler bu doğum haritası baz alınarak hesaplanıyor. Bu nedenle dinlediğiniz, öğrendiğiniz, takip ettiğiniz astrolojiye dair her şeyin daha anlamlı olması için kişisel doğum haritanıza mutlaka sahip olmalısınız diye düşünüyorum. Ben doğum haritama nereden ve nasıl ulaşabilirim diyorsanız astro.com sitesini tavsiye edebilirim. Orada nereden girip nasıl işlemler yapacağınızla ilgili kısa bir içerik hazırladım. Onu videonun sonunda görebilirsiniz.
Burada yalnız dikkat etmemiz gereken doğum tarihimiz, doğum saatimiz ve doğum yeri bilgilerine ihtiyacımız var. Doğum saatinizin hem saat hem dakika olarak doğru olması gerekiyor ki sizinle ilgili doğru bilgilere ulaşılabilsin. Peki doğum saatinizi bilmiyorsanız ki bilmeyen ve emin olmayan da birçok kişi var. Astrolojide doğum saatinizi hesaplamakla ilgili bir yöntem var, rektifikasyon işlemi. Geçmişe dair sizin hayatınızda bazı olaylar isteniyor. Bazı tarihleriyle birlikte sizin haritanızla eşleştiriliyor ve tam doğum saatiniz hesaplanabiliyor. En azından doğum saatinizi bir 2-3 saatlik bir zaman aralığına indirebilirsiniz. O zaman çok daha kolay hesaplanabilir. Daha sonra bu Astro.com sitesine gidip orada bilgilerinizi girip elinize doğum haritanızı alıp astroloji ile ilgili her türlü bilgiyi bu şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi Astro.com'dan doğum haritamızı nasıl çıkarıyoruz hemen geçiyorum. Öncelikle astro.com internet sitesine giriş yapıyoruz. Burada horoskop kısmına tıklıyoruz. Free horoskop olarak da görebilirsiniz. Bu alana giriş yapıyoruz. Burada Chart Drawing bölümü açılıyor. Buraya giriş yapıyoruz. Ve doğum bilgilerini gireceğiniz bir ekran açılıyor. Buraya adımız ve soyadımızı yazıyoruz. Ben şu an deneme olsun diye bir giriş yapıyorum. Bir alt seçenekte cinsiyet bölümünde seçim yapıyoruz. Daha sonra doğum tarihini gireceğiz. Gün, ay, yıl olarak buraya giriş yapıyoruz. Bir alt sekmede doğum saatini göreceksiniz. Doğum saatini de yine saat ve dakika olarak ve doğru bir şekilde giriş yapmamız lazım. Doğduğumuz ülkeyi seçiyoruz. Yine seçeneklerden ve doğduğumuz ili en son olarak giriş yapıyoruz. İlk harfleri yazdığımız otomatik zaten karşımıza çıkacak. Onu seçiyoruz ve devam tuşuna basıyoruz. Karşımıza doğum haritamız hesaplanmış bir şekilde geliyor. Şimdi doğum haritası üzerinde nereleri okuyacağız? Onunla ilgili böyle ben işaretlemeler hemen yapacağım. Hangi alanlarda ne göreceğiz? Şimdi pembe ile işaretlediğim kısım yükselen burcunuz. Burada hangi burç ve kaç derece görebilirsiniz. Onun dışında mavi ile işaretlediğim alanda da her bir gezegeniniz hangi burçta kaç derecede bunları görebileceksiniz. Burada gezegenler ve burçlar İngilizce olarak geçiyor. Ben Türkçelerini videonun altına ekleyeceğim. Bulabilirsiniz. Doğum haritanız hayırlı olsun eğer bu şekilde Astro.com'dan çıkardıysanız. Bundan sonraki videolarda doğum haritalarıyla birlikte belki yani daha rahat ilerleriz. İşte Ay burcu dediğimizde en azından Ay burcumuzu buluruz. Merkür'den bahsedeceğim. Oradan Merkür'ü buluruz. Sizin Merkür'ünüzde, hayatınızda örtüşüyor mu bu bilgiler? Nasıl örtüşüyor? Bunu nasıl anlamlandırabilirim? Nerede nasıl kullanabilirim? Daha çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.